Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da çifte vatandaşlıkta son durum ne? Almanya'da mevcut hükümetin seçim vaatleri arasında vatandaşlık alma süreciyle ilgili çeşitli düzenlemeler bulunuyordu. Bu vaatle kurulan koalisyonun kanunu ne zaman parlamentodan geçirmesi bekleniyor? Almanya'da yeni hükümeti kuran Sosyal Demokrat, Yeşiller ve Liberal Hür Demokratların uzun koalisyon anlaşması metnindeki maddelerden biri de ülkedeki yabancıların vatandaşlık almalarını kolaylaştıran düzenlemeler yapılmasıydı. Buna göre vatandaşlığa geçişler hem hızlandırılacak hem de basitleştirilecekti. sekiz yıl yerine beş yılın hatta bazı istisnai entegrasyon durumlarında üç yılın sonunda vatandaşlık başvurusu yapılabilecekti. Bir diğer önemli değişiklik de çifte vatandaşlığa izin verilmesi olacaktı. The Local, her üç partideki uzman isimlere ulaşarak bu konunun kesinlik kazanıp kazanmadığı ve yeni kanunun ne zaman hazır olacağı gibi soruları yöneltti. Üç partinin sözcüleri de net bir takvim vermese de konunun gündemlerinde olduğunu yineledi. Yeşiller Partisi'nin göç ve entegrasyon sözcüsü olan milletvekili Filiz Polat, koalisyondaki diğer partiler gibi bu konunun Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ın ilk büyük projelerinden biri olmasını teşvik etme konusunda hemfikir olduklarını vurguladı. Polat ülkede hiç de az sayıda olmayan kişinin çok çok uzun süredir çifte vatandaşlık hakkının kabulünü beklediğini belirtti. Sosyal Demokrat Parti Entegrasyon Komisyoneri Doktor Karamba Diaby, ilgili bakanlığın vakit kaybetmeden bu konuya eğileceğini belirterek, konunun bu dört yıllık dönemde halledileceğinden emin olduğunu ifade etti. Özgür Demokrat Parti Grup Başkan Yardımcısı Stephen Thoma ise koalisyon anlaşmasının bağlayıcılığını hatırlatarak konunun sözleşmede yer almasının, hayata geçirilmesinin kesin olduğu anlamına geldiğini vurguladı. Thoma parlamento gruplarının bu reformun sümen altı edilmemesini garanti edeceklerini belirtti. F D P Grup Başkanı Christian Dürr de Bundestag'da yaptığı ilk konuşmada yeni koalisyonun Almanya'yı göç konusunda daha açık ve modern bir topluma dönüştürme kararlılığına vurgu yaparak karmaşık kanunları ve göçü zorlaştıran bürokratik engelleri eleştirmişti. Thoma de çifte vatandaşlık hakkının bu vizyonun önemli bir parçası olduğunu belirterek bu sayede çok sayıda kişinin anavatanları ile kişisel ve kültürel bağlarını koruyabileceğini vurguladı. Yeni köklü değişiklikler Almanya'da doğan göçmen çocuklarından, misafir işçi programı ile gelen yaşlılara ve üçüncü ülke vatandaşlarına kadar çok sayıda kişiyi etkileyecek. Çifte vatandaşlık hakkının A B düzeyinde de tartışıldığını vurgulayan Polat, bunun daha güçlü bir Birleşik Avrupa mesajı vereceğini belirtti. Ayrıca misafir işçi statüsüyle uzun yıllar Almanya'ya bulunmuş kişilere çifte vatandaşlık hakkının verilmesi bir anlamda ülkeye katkılarının tanınması anlamına geleceğini vurguladı. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.